Arkadaşlar bunu Robux'lar olmayanlar deneyebilir. Şimdi diyelim ki arkadaşımın, kankamın e, böyle şeyi var. Şimdi arkadaşlar şuradan e, aynı adını bulup View'a basıyoruz. Buradan şimdi diyelim hani şu var ya, saçı yaptığında bunun gerçek şeyini gösteriyor. Şurada sıfır Robux yazıyor. Onunla take the free yapıyoruz. Merak etmeyin, hiç şey almıyor. Ee, sonra diyelim şu yüzü almak istiyorsunuz ama bu satılmamış, yani bitmiş artık. Ömrü bitmiş sanki. Ee, şu zaten şey, yani kendisi veriyor sanırım. İşte böyle şeyler var. Mesela böyle olduğunda <laughs> böyle oluyoruz. Çok tatlı olmuyoruz yani. Beğenmedim. Ee, mesela benim Türk şapkamı almak istiyorsunuz. View'a tekrar basıyorsunuz. Ben de dur, ben neredeyim? Kendimi arıyorum. Buradan View'a basıyoruz. Şimdi diyelim sizde Robux'unuz yok. Şu Türk şapkası bedava. Şimdi sağ. Açılma kapı. Heh, bayıltıldı bizde. Öyle mi yapılır? Yani öyle olmaz. Ha, olmuyor. Ay. Arkadaşlar başka bir şey yapamıyoruz. Buradan kaçış yok. Bay bay.